Bayılmış lan harbiden.
Şu amına kodumun duşuna bas artık.
<laughs>
Geldi.
Bas şu amına kodumun duşuna. İn motordan. Aferin oğlum. Alkış. Amına kodum ofisler biri seni.
Aa kız, ben bir muhabbet edeyim. Şimdi şey yapacağım. Ben burada uyuyacağım siz balık tutarken.
Ya değil.
Öyle bir şey yok.
Fazla ses etmeyin, tamam mı? Şurada oturun.
Öyle bir şey yok.
Ya.
Sen de balık tutacaksın.
Para kasacak.
Dean, senin suratın çok böyle basitleşmiş ya. Ne oldu sana öyle? Estetik mi oldu?
Konuşsana.
NAPD.
Din bu tür sorulara cevap vermez.
<laughs> Din neden sorulara cevap verir?
Orospu. Anca gitsin karı kızla muhabbet etsin.
Tatar sakso 5 lira.
<laughs>
<laughs> Aa, ne diyorum lan? I'm German.
Dean ölmüş amına koyayım.
Din.
Down.
Din. Din.
Son of the.
Shut fire. Officer down. Officer down.
Bak güzel bir muhabbet dönüyor ya burada. Sen de katıl.
Officer down. Officer down.
Dinliyorum ben.
Dean hatta mısın? Ölüyor.
Oo.
Dean. Backup yayacağım.
Efendim ya.
Backup yayacağım.
Ya siktir et ya, sıkıştı.
Şurada bir hamburger mi yesek ya? Ben birazcık acıkmaya başladım.
Olabilir.
Belki yemek yiyince kendine gelirsin Dean.
Belki.
Değil mi Kaya'ya?
Evet evet.
Sen yapacağın şey torunun içinden geçeyim Kaya'ya.
Kesinlikle. Ne diyorsun?
Dean, konuşana birazcık.
Ama konuşuyorum çok fazla. Nasıl konuşabilirim ya?
Uyumayı bırak, sohbete katıl Dean. Birazdan ben sana havai fişek patlatacağım burada.
Ya.
Eğer havai fişekleri götüne girmesini istemiyorsan konuş Dean.
Tatar dayı mezardan gelse ona biraz saksı çekerim. Sus bak şimdi.
Sen biraz yavaş geldin. Chris abi gelirse amına koyar senin, haberin olsun.
Chris'in de götüne.
Gerçi sen Chris'i tanıyorsun zaten.
Evet, ben onun götüne bastım Sergeant'ken.
Sen ona hiçbir şey yapamadın.
Yarak yapamam.
Sen şimdi bekle burada, ananı sikeyim.
Ne söylüyorsun lan anama? Puşt.
Sana söylemedim.
Seni de sikerim.
Sana söylemedim. Şöyle tarafa baksana.
Ne diyor bakacağım.
Tatar abi geliyor.
Hani lan göremiyorum.
Hani oğlum la?
Ananı sikeyim, ben uyuyorum galiba. Beraber güçlerimizi birleştirirsek bir tane dört kapılı araba alabiliriz. Ya da iki tane iki kişilik araba.
Oha, iki tane iki kişilik araba mı?
Evet. Hayatında hiç iki kişilik arabaya bindin mi?
Hayır.
Hem de böyle üstünü keseceğiz. Kabriyo. Üf, Komet Cabrio. Hiç bindin mi Komet Cabrio'ya?
Bilmedim.
Deyin sen.
Bindim.
Gerçi senin bindiğin tek araba kırmızı köşk. Yayarım seni.
<laughs> Din hala 10 tane balığı tutamadı amına koyayım.
Ya kaçıyor yoksa oho.
<laughs>
Güldürme bak, karın kaslarım acıyor deyin. Sabah birazcık karın çalıştım da.
Hep siktir yarrağımda daha çok kas var.
Departmanda. Bu yeki yayak benim.
Kafasız.
Ya deyin seni harbi kaldırır yere vururum ha. Seni dövmem var ya 2 saniye. Tek yumruk. Senin saçın siyah değil de niye siyah yaptın saçını? Niye boyadın, iple misin?
Kızdı bak, oltayı bıraktı.
Cidden saçını git kahverengi yaptın lan, yakışmamış.
Ya oğlum kahverengi zaten.
Değil lan, siyah amına koyayım.
Evet tamam siyah dursun.
Aa, çok kötü değil mi ama Clara?
O her türlü yakışıklı.
<laughs> Ananı sikeyim, kafayı vurdu. Lan kalk lan.
Tatar abi de o ojeli seviyordu siyah.
36 mı? Elinde teaser'ın ne işi var oğlum?
Aa, onu geri sokayım. Geri soktum. Ters bir hamleyle.
Ani bir hareketle elindeki teaser alırım kardeşim.
Hmm.
Ağzını sikeyim. <clears throat>
Tatar sen kafan galoş mu takıyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum sen, mal mısın?
Rüyamda seni böyle gördüm ben bunu.
Beni Tatar dayı olarak mı gördün rüyanda?
Ha. Kafasına galoş takmış ama.
Ne galoşu lan?
Siyah galoş.
Din kaç balık oldu?
4.
Bir kovanı kontrol et bakayım.
En son
<laughs> Bak uyuyakaldı o şekilde bak.
Clara sana ceza keseyim mi?
Hayır.
$1.
Niye? <laughs> Uyuyakaldı.
Lan şş, ağzını kapa.
<laughs> Değil.
Aa, telsiz tuşuna basılı tutuyormuş.
Ya sen kafanı sikeyim. Ya çocuk kendine gel ya.
Aşkım. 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 Değil. Değil.
Efendim?
Artık kendine gelir misin lütfen? Şu uyku moduna girme. Çıkmaya çalış. Ben de uyuyamadım gece. <laughs> Ne oluyor lan?
Ben daha çok uyuyamam.
Greg'i dövüyorlar.
Nerede lan?
<laughs> Greg'i dövdüler.
Hani?
Bak şuradaki kadın dövdü Greg'i. <laughs> Greg.
Efendi arkadaşıma niye şiddet uyguluyorsunuz? Greg iyi misin lan?
Ağzıma dirseğiyle bir koydu. Aman hayatım karardı.
Ama yanlışlıkla yaptım.
Ya tamam efendi sorun değil. İyi kolay gelsin.
Size de iyi günler.
Geldin gel.
Greg niye dayak yiyorsun lan?
Ananı sikeyim.
Terbiyesiz adam.
Polisi arayacağım dedi. Dedim neden? Ne yaptığını gördüm dedi. Dedim ne yapmışım? Bir vurdu sana ağzıma.
Ne yaptı?
Dedi. Sonra ben de rozeti gösterdim. Dedim siz bilirsiniz dedim. Özür dilerim yanlışlıkla yaptım falan dedi gitti sonra.
Sen ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım amına koyayım ne yapacağım?
Tamam o zaman sorun yok canım, devam edelim.
Ananı sikeyim. Birazdan mesaiye gidelim. Bir saat sonra falan. Etrafı kollayalım.
Ya ağzını kapat ağzını. Ağzını kapat.
Değil, etrafı kollayalım sonrasında. Eğer
Anne. Tamam.
Ağzını kapat.
Ne?
Ya kendine geldin.
Ya bilerek yapmıyorsun ben götüm. Acıktım acıktım.
<laughs> Hamburger bitti.
<laughs> Değil.
Efendim.
Bitti bitti.
Ha.
Hadi geçelim gelin. <laughs> Deyin. Deyin.
Kendine gel lan artık.
Deyin. Ya gidiyor.